Hı? O da ne lan öyle? Yerde korn ayakları var. Bunlar da ne lan böyle? Çölde bunlar ne arıyor? Dur lan ben bunları bir şeyden bakayım. Dur bir. Bunları kimin ayakları olduğunu aletimle anlayacağım. Tamam okuttu bakalım bunlar kimin ayağı. Eren mi? Eren? Eren'i kim öldürdü lan? Ne zaman Eren öldü?
Efendim çok iyi olmuş gerizekalı Eren'i. <laughs> Siz de tam bir malsınız. Lan kes!
Allah Allah ya. Bir de hala karşı geliyorlar bana. Oğlum bir dakika. Eren derken Konat Hunter 09'a benzeyen ya da Konat Hunter 09'un ikizi mi lan? Efendim Eren de kim? Siz tanımazsınız oğlum, siz konuşmayın. Tamam efendim. Oğlum Eren'i kim öldürmüş olabilir ki? Düşünmem gerek, düşünmem gerek, düşünmem gerek. Ama beni düşünmem gerek deyip durma ya. Kim dedi lan onu? Ben dedim lan. Lan dış ses bir kes sesini. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bu dış ses ben yaptım lan. Sen kimsin? Lan? Ne oldu, özledin mi eski arkadaşını? Senin ben ortalıklardan kaybolduğunu sanmıştım. Kaybolmamıştım. Kaç zamandır saklanarak sizi izliyorum. Peki bu hale nasıl geldin? Mal kerevat. Sen bana mal kerevat mı dedin lan? Evet lan, al bunu. Of. Ulan Blood Reaper. İnsan bir eski dostuna selam verir. Gerçi selam bile verme. Ben senin başından beri sevmiyorum. Bana ne yaptıklarını unutmadın galiba. Neyse. Bak bak ne geliyor. O ne lan? Yukarıdan iğne gibi bir şey gel. He, virüs iğnesi atacaktı bana ama vuramıyor ki oğlum hani virüs iğnesiyle, şuna bak. Neyse. Seni öldüreyim en iyisi ben. Lan ne oluyor? Lan bu nasıl geldi lan? Görünüşüm ne kadar da dandik olabilir. Ama özel güçlerim var artık benim de. Yani artık seni de öldürebilirim. Anladın mı beni? Geber şimdi. Evet, Blood Reaper kaçıncı kez öldü? Artık siz yorumlara yazarsınız. Adam milyonlarca kez öldü. Hala bu seriden silinmedi ya. Umarım bu sefer ölmüştür. Artık ölmesini istiyorum çünkü. Zaten bir bacağımı da kaybettim. Eskiden de bir bacağımı, ayağım, eskiden de ayağımı kaybetmiştim. O sefer de tamamen kaybettim ayağımı. Lan! Bizi hatırladın mı? Oğlum sizi hatırlamaz olur muyum? Siz bizim ekibin adı neydi lan? Bu ekibin adı neydi? Oğlum bu ekibi hiçbir zaman isim koymadık ki biz. Tamam anladım da bu arkadaki kim? Benim adım Doom lan. Resistance Martial'daki Larry'nin kolsuz haliyim ben. Doom. Oğlum bu oh! Kafama kim vurdu lan? Oğlum <laughs> kafasına vurdum, hemen kaçayım. Kim vurdu lan benim kafama? Ha, nerede lan bu? Yoksa kuruculardan biri geldi kafama mı vurdu? Beyler biz ne yapacağız? Neyse buradan gidelim oğlum.
Artık eski ekip tekrardan geldi. Sadece yeni bir kişi eklenmiş. O da Doom. Evet, benim adım Doom. Lan katil adam. Selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim. Sizi görmeyeli uzun zaman olmuş. Bak sana ne diyeceğim. Biliyorsun ki ben Konrad Tantri 09'un en en ezeli düşmanıyım. Fakat Keriz'im bunu bilmiyor. Ben onun ezeli düşman olma sebebim benim en iyi kardeşim mi öldürdü. Blue kafasını patlattı. Biliyorum. Blue kafasını ben de çok seviyordum. Hatta ondan bayağı güzel anılarım oldu. O pislik onu öldürdü. O günden beri ben Korn'u sevmiyorum. Onu kullanıyordum başın o zamandan beri. Blue kafasını öldürmesinin cezasını görecek. Benim de bir tane ayağım gitti bu arada. Ben Rupar'a saldırırken Short Reis geldi, beni arkadan yaktı şerefsiz. Lan benim kafam çıktı ha. Short Reis de mi seni yaktı? Evet oğlum, geldi arkadan yaktı beni pislik ya. Bir tane bacağımı kaybettim. Tipimde böyle dandik bir şey oldu. Eski yakışıklı tipim değilim. Oğlum sen hiçbir zaman yakışıklı değildin ki. Lan ne diyorsun? Neyse beyler. Şuna binin. Herkes şuna binsin. Ben sizi Ölümsüzler ekibine geri götüreyim. Biz Ölümsüzler ekibinden biri değiliz ki. Ben onlardan biriyim ama siz değilsiniz. Oğlum illa Ölümsüzler ekibinden biri değilsiniz diye sizi almayacak değiliz yani. Misafir olarak alabiliyoruz bazen tanıdığımız kişileri. Tamam o zaman arabayı sen sürdüm.